Yine muazzam bir yoldayız.
Bunun içinde e, yılanlar, fare falan.
Bunlardan birini sağalım ya. İnatlaşmayacağız değil mi?
Ama bu böyle olmadığı için
Umarım yol muhabbetine dönmez bu.
Bir şey merak ediyorum sadece.
Biz oradan aşağı indik. Aa.
Yürüyemiyorum oğlum, yürüyemiyorum.
Başka ne var markette?
Çok yavaş yürüyor ya.
Evet arkadaşlar, dün neredeydik?
okulun bahçesinde.
Kapattık. <laughs> Bu kadar. Yeter. Evet, hafıza kartımız yeterli değil artık. Ya ya her şeyi çok çekiyoruz ya da neyse bilmiyorum yani.
Çok
Ben aslında böyle her şeyi size göstermeye ya göstermek istiyorum. Yani oturduğunuz yerden e, Likya, Likya'yı yürümenizi istiyorum yani.
Likya'yı yürüyeceksiniz.
Alın çerezinizi falan yanınıza izleyin diye bir şey olacak galiba.
Ne kadar fedakar bir YouTuber.
Neyse. <laughs>
Muhteşem.
Evet, çantamızı böyle bir yerdeyiz.
Kanka bir şey düzelt. Ben bulamadım.
Burada bir dakika ya.
Ne?
<laughs> Sen burada akşam e, pandemiden dolayı konaklamak yasakmış. Ama konaklama yapılabiliyormuş. yetmiş lira dedi değil mi? Akşam yemeği, sabah kahvaltısı, bir de duş
Sen istiyor beraber duş, verecek elli dolar daha.
veriyor. Ee, bir de işte eğer pandemi olmasaymış yukarıda kalabilirmişsiniz diye şöyle bir göstereyim yukarısı. Ya da şurada sağda solda herhangi bir yere çadır atabiliyor musunuz?
Ama cidden güzel.
Ee, aslında yetmiş lira fena değil. Ama yani düşük bütçeyle yola çıkıyorsanız o düşük bütçeyi de korumak için böyle yapmanız lazım.
Teşekkürler abla.
Aa, abla eline sağlık. Bak bize bile sandviçler yaptı.
Kanki adaptörü bulamadım.
Tamam, bayat ekmeğin arasına peynir, domates, salatalık ve bir kase de zeytin, şöyle kocaman. Bugün ilk defa erken kalktık aslında. Yani hızlı toparlandık. Şu an saat sekiz oluyor ve biz hazırız yani. Sadece yemek yiyip çıkıp gideceğiz.
Teşekkür.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Çay içiyorum ya.
Arkadaşlar şu şu menü kişi başı on lira.
Bol bol yapıyorum.
Bence fena değil ya şu an.
Karnımız doysun.
Yani do doyar karnımız ya.
beş lira olabilir olmuş. Bence on fazla.
on fazla değil kanka ya.
Bence fazla.
<clears throat> Oğlum şu kase zeytin ya. Şu markette kaç para biliyor musun?
Onu görmedim, özür dilerim.
Şu markette şu sadece zaten on lira lan.
Ama onu görmedim.
<clears throat> Ben şeker kullanmıyorum. Şekerden tasarruf sağladım.
Şuna.
Küçük abi ha.
Ne dedim hiç hatırlamıyorum.
İyi ki hatırlamıyorsun.
Sen de hiç büyümemişsin falan bir şey dedin ya.
<laughs> Olmadı ki sen hatırlarsın.
Ha, küçülmüşsün sen ta.
Söyle, söyle bakayım bir daha.
Küçülmüşsün sen abi. Bu da bu.
Şunu şunu sağ ol ya. <laughs> Ömür sabah sabah çok motive ediyorsun beni.
Küçülmüşsün.
Ben neye konuşacağım?
Büyüyünce ne olacaksın anlat hadi.
Az önce bir ton şey konuşuyordun. Hadi kamerayı kapatıyorum, öyle konuş.
Kesin nişancı olacağım tabii ki de.
Gece rüyamda böyle Zafer Algöz'ün bir tiyatrosu var, tamam mı? Sonra tiyatroda bir arkadaşım oynuyor. Zafer Algöz'le başrol oynayan kişi hastalanmış. Oyuncu ihtiyaçları var.
Evet.
Sonra neyse arkadaşım beni çağırdı. O da gel olur diyor. Kim daha iyi kimi bulacak? Onlarla selamlaş, tokalaş, hoş geldin, beş gitti falan filan.
Evet.
Sonra Zafer Algöz geliyor, tamam mı? Ben ayağa kalkıyorum. Zafer abi hoş geldin falan diyor. Tokalaşmaya gidiyorum. Pezevenk elini uzatmıyor bana. Bir yüz büküyor. Lan moralim bozuldu lan. Bayağı bildiğin sinirli uyandım uykudan ya. Nasıl benim elimi sıkmaz diye.
Evet, dün akşam inliyordun ya.
Yani tiyatro sahnesinden çıktım, BİM'e girdim. Niye? Lan fındık aynen yok parmağım değil.
Barbunya aldın diye.
Ulan fındık alayım da biraz güç kuvvet toplayayım, yola çıkacağız diye.
Ee, son bir çek yapayım abladır. Telefonumu aldım. Şarja da bakayım.
Şarjda yok.
Yok mu? Abla çok sağ ol yine. Görüşürüz. Hoşça kal. Evet, Hatice abla kitap verdi, harita verdi. Onları açtık, baktık. İhtiyacımız olan yerlerin fotoğraflarını çektik. Şimdi devam ediyoruz yola. Büyük Çakıl Deniz Feneri falan. Bel. İleride su bak, direğin arkasında.
Beli gördüm de bu, bu Gelidonya Deniz Feneri ile alakası yoktur değil mi buranın?
Ha, fotoğrafa baksanıza haritadan. Gel gel. Deniz feneriyle bir alakası var mıdır bilmiyorum. Şurada deniz feneri, Büyük Çakıl gördük. Bakalım onlar neymiş bir onu sorup geliyorum. Hatice abla. Hatice abla. Hatice abla. Abla şey, burada deniz feneri falan yazıyor ya.
Şu otel abi burası. Otele gitmiyorsunuz. Sağa gitmiyorsunuz, sola gidiyorsunuz, tamam mı?
Ha, o deniz feneri deniz feneri değil değil mi ama ya?
Deniz feneri değil. Deniz feneri buradan sekiz kilometre aşağıda.
Ha. Kıyıda şeyde, sahilde.
Kıyıda, evet, sahilde.
Oradan tekrar yine yukarı çıkacağız eğer gidersek oraya, değil mi?
Evet, o bu bugün burada kalmanız lazım o yüzden. Giderseniz oraya.
Ha, gidersek oraya tekrar geri çıkmak lazım.
Ya oranın görülecek bir yeri yok zaten ya.
Devam edelim diyorsun. Tamam abla, çok sağ ol.
Aynen, devam edelim. Tamam.
Dün kamp attığım yerde bayağı üşüdüm. Şimdi giderken böyle uzun kollu, şu an hatta hatta ve hatta <laughs> serin. Şöyle uzunlarla gidiyorum şu an ya, bilmiyorum, bakalım. Merhaba. Merhaba abi.
Merhaba.
Bugün tempoyu yine belirleyen Doğa oldu. Doğa yine çok hızlısın. Doğa bir, bir tek azalt. Daha başındayız. Sefa arkada kalmasın. Sefa biraz ısınsın. Sonra tempolu yürürüz.
Günaydın.
Günaydın. Bu karşılaştığımız ilk ekip galiba.
Efendim?
Dedim bizim karşılaştığımız ilk ekip ya.
Öyle mi?
Evet, yolda daha kimseye denk gelmedik.
They haven't seen anyone on the way, so we are the first people they saw on the way.
Uh, we've seen others.
Kaç gündür yürüyorsunuz?
Hmm, biz Ovacık'tan başladık. Ee, üçüncü günümüz.
Ovacık dediğiniz şey Fethiye mi?
Fethiye üstü.
Bizim dördüncü günümüz. Bizim arkadaşın ayağı sakatlandı.
Aa, e yavaş yavaş gider.
Biraz kötü olduk. <laughs>
Kaç kişisiniz?
Üç kişiyiz. Bakalım bugün biraz hızlı yürümeyi düşünüyoruz.
Bugün biraz zor hızlı yürürsünüz.
Buradaki etap ama kolaymış dediler ya. Burada yani en azından bele kadar.
Ya ayağı sakatsa inişi
Yo yo şu an daha iyi en azından ayağı. Bakalım ne olacak.
they are three and one of them got injured. Ne oldu?
Ah.
Bileği mi gitti?
Yok, ayağı su topladı ya.
Ha, blisters.
Ah.
So that's why they're slow. So this is their fourth day.
Okay. Where are, where are, oh, those two there.
Yeah.
Okay, so one of them's hurt his foot. All Turkish.
Evet.
Okay.
Full Turkish.
<laughs> Biz hızlanıyoruz biraz, görüşürüz. Muhtemelen yine denk geliriz. Sen arkamızda kalıyorsun mesela. Bizim içimiz gidiyor anasını satayım. Bir yerde ayağa kay düş. Ben köşeyi dönüyorum. Doğa arkamda kaldığında ben bile tedirgin oluyorum.
Çünkü düşersem kurtulma şansım yok.
Ya evet, bu dün indiğimiz şeyde, rotada mesela şey yani ayağın kaysa köşeden öldün yani.
Ödüm bokuma karıştı.
Ba- başka bir açıklaması yok onun. Evet. Bayağı düz yolla burası.
<laughs> Bayağı bir acı çekiyorum.
Bir daha söyle, neyin ağrıyor?
İki serçe parmağım.
İki serçe parmağı. Ne?
Ayak.
A few moments later.
Ve baş parmaklar ikisi de.
İleride keseriz oğlum. Keser atarız.
Direniyorum.
Sefa sen?
Benim abi serçeyi kes. Bir de şuram ağrımaya başladı. Şuraya da bir oyuk at. Şöyle. Al şurayı.
Senin de o parmağını keselim. Ya yola çıktım arkadaşlarıma bak. Ölüyorlar anasını satayım. Şuraya gömerim. Oğlum bir şeye, Kaleköy'e kadar idare edin. Orada kral mezarları var. Tamam. Tempoyu belirleyeceğim diye bayağı önden yürüdüm. Ama çocuklar geride kaldı. Ben de şu aşağıdaki düzlüğe vardığımda hem üstümü değiştireceğim. Çünkü biraz ısındı. Şu an terliyorum. Şarıl şarıl. Kolay gelsin. Bu ne ya? Kaç yıllık ağaç bu? O kadar küçük ki sadece ayaklarını koyabileceğin alan var yani.
Ayağının bir kayması. Ölmezsin de burada. Ama sakat kalmış ölmekte daha kötü.
Yani bak şimdi buradan gittin. Niye buraya bastın? Bak şuraya bassan ya. Evet, görünürde hala Sefa yok. Sefa! Aslında şimdiye Kaş'a varmıştık ama maalesef ki varamadık.
Bak adamlar normal.
Neyse olsun.
Adamlar normal bir tempoyla yürüyor ve bize yaklaştı.
Evet, hiç hoş değil ya. Neyse, işaretleri kaçırmayalım. Bu tempoda devam. Sefa bize yetişir yani.
E, adını koyalım bunun.
Oğlum çok korkunç lan.
Evet, adı ne olsun bunun?
Sefanus. Sefa diye yanımıza taşıyalım. Ne de olsa.
Tabii koysana, <laughs> koysana çantana.
Ne de olsa Sefa yok.
Bir yere kıstı.
Dur.
Sefa'yı artık sırtımda taşıyorum.
Oğlum çok çirkin lan bu herif. Ben önde olursam. Yürü bakalım. Oldu valla. Geldik. Buraya notumuzu bıraktık. Sefa sana da not bıraktık. Devam oğlum, ileride seni bekliyor olacağız dedik. Tamam mı? Hadi biz devam ediyoruz. Biz devam ediyoruz. Nereye Doğa? İleride bak boya. Hep de boya diyorum ya. İşaret demiyorum, boya diyorum. Belli mi şu an?
Ben şundan yiyelim mi ya?
Ondan yiyelim mi? Al ye. Ama ben yemem ya. Ben sevmedim onu. Daha önce yemiştim.
Çok güzel gözüküyor.
Fiyatların?
Berkay'ın Berk.
dört lira, beş lira, su üç lira.
Sesim geliyor mu?
Çay ne kadar?
Nasıl?
Çay.
Çay, çay para almıyoruz ya.
Peki telefonumuzu şarja takıp arkadaşımızı beklesek olur mu ya? Bir çayını içsek.
Olur, gelin gelin olur.
Vallahi çok sağ. Hadi gel.
Merhaba, günaydın.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çıkarın önlere çantalarınızı. Şeyin üstüne.
Valla çok sağ ol ya. Vallahi.
Siz de sağ olun abla. Hani telefonlarınızı sokalım.
Hatta Instagram'ınız varsa Döndü ablanın yeri diye e, girseniz.
Ha, tabii ki seve seve.
Abla isim Döndü abla mı?
Döndü.
He, Instagram.
Tamam abi. Senin abla?
Abdullah.
Abdullah.
Abdullah abi, Döndü abla.
Abi suyu ben istiyorum, ver ben yapayım. <laughs> O kadar yerden geldik ki çok muhtacız.
Oraya tut abi gel.
Süpürmeye gerek
Nereye abi?
Yok bırak bırak abi bırak.
yok süpürmeye.
Telefonları.
Gerçi bundan sonra sonrası mı şey hep sera değil mi?
Ka Leton. Leton.
He he, Cavranları Karadere'yi var mı zaten sera gari da gidebildiğine gınık gar, her yer gar, orada başka bir şey görünmez seradan.
He.
Gelirken o Demre'den sonra kale komple hepsi sera böyle. O kemerden, Antalya kemerden komple sera. Bir de bir parlıyor böyle.
Çok. <laughs> Güneşle.
Ben bir de otostop çektim. Kimseye denk gelemedim. Araba yok, bir şey yok. on beş kilometre yürümüşüm. <laughs> Yine sırılsıklam ter. Abla burada şey var mı?
Tehlikeli. Ee,
Sizin bahçe falan. Burada aşağıda.
yok.
Zeytin falan.
Şu zeytinler bizim.
Ha, zeytinler bizim canım.
He.
Ee, da burada buranın tek sıkıntısı su.
Ha, su, su mu yok?
Su belediyenin döktüğü su bu bizim akıttığımız.
Su yok.
Sadece bizim altımız su emme.
Şu anda altımız
Bizim su
Depo.
su da
ihtiyacımız
Ha, depo.
depo.
yok.
Bizim evimiz de öyle.
He, memleket?
Hı hı.
kırk sekizliyim ben.
kırk sekizde
Muğla'yım.
O da kırk
Muğla'lıyım ben.
Muğla.
sekizliyim diyor.
Evet. Ama hala yok.
Aa, görükmüyor mu?
Burayı mı yapacaksın abi, üstü mü?
Şimdi buranı <clears throat> böyle çekeceğiz. Buranın üstü olacak da. Şurada yapacağız. Fındık. Buranın manzarası daha güzel bir yerde.
Ya o yirmi dakika anca görünüre çıkar da. Burayı da şey yapacağım mı? Tamam, burayı komple.
Yok, burayı normal buraya şey yapacağım.
Akşam oturabilirler.
Ee, şöyle kornez yaptıracağım şu kenarlara.
Teras. Evet.
Şuraya da bir şey tavan.
Evet.
Adam burada pansiyonda yatar. Akşam çıkar, gündüz çıkar. Gece çok serin oluyor.
Burası esiyordur akşam.
Hı hı.
Ama
Hatta geçen gün ben iki gün bir kaldım.
Soğukta.
Yatamadım.
Dün bizim kaldığımız yer de soğuktu o G'de.
He.
G'de biz çadırda ben üstümü başımı giydim.
Şey abi senin de elektriği al gel ben.
eyvallah.
Çamara aydım bak ben de elektriği orada kalmış. Mesela esas esas e, burayı yapacağız.
Seneye ya da
Abi inşallah yaparsın ya.
İnşallah, inşallah.
başka zaman denk geliriz, biz de geliriz buraya.
Seve seve gelirim.
İnşallah buyurun.
Aynen.
Çok hoşuma gitti.
Şey, şey de e, gelirseniz uğrayın diye.
Evet. Döndü ablanın yeri.
Evet.
Mutlaka uğrayın. Size söylüyorum. Efsane bir yer. Bayıldım.
İki saat düşündü.
Şey ya, ben Likya yolunu devam etmek istemiyorum.
Bağırma.
<laughs> Burada kalacağım. <laughs> Beni çalıştırın burada.
Tamam sen sen eline bir malı al.
<laughs>
Tuğlaları taşımaya başla sen yukarı. <laughs>
Seve seve.
Evet, en zorlu etaba geldik değil mi? Ben de gavur ağzı diyorum.
Hem çıkabilirsen çıkarsın dediler, gördün mü?
Dost görüyorsun. Dost gör dost.
Demin şurada kaybolunca hayatım gözümün önünden geçti, tamam.